Allah.
Aman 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 dikkat edin.
Icardi düştü. Hadi Icardi bir şut çek. Kaan çekil. Icardi'nin önünden çekil. Baksana gol atacak. Kaan çekil. Kaan çekil. Kaan kaleci olacak galiba.
Anneanne orada gol atmamı istiyor.
Evet, ona gol atmanı istiyor galiba.
O da kaleci.
Evet, kaleci misin Kaan? Hadi yakala Kaan. Tut topu Kaan. Oo, ayağından tutuyor bu kaleci. Faul yaptık. Kerem faul yaptı. Şuradan çeksin o zaman.
Anneanne sana penaltı yaptı.
Penaltı mı yaptı? Elinden tuttu değil mi? Evet. Kaan o zaman...
Çekmeyi denedim.
Kaan ne oluyor? Bu Kaan hangi takım tutuyor acaba? Sence hangi takımdı?
Anneanne kan takımı tutmuyor.
Tutmuyor mu? Daha takımdan haberi yok galiba. Küçük. Büyüyünce sen ona öğretirsin hangi takımı tutacağını. Hangi takımı tutsun istersin?
Galatasaray var.
Ha. O hangi futbolcu olsun?
Galatasaray olabilir.
O zamana kadar ne futbolcular gelir geçer. Abi faullü oynuyor ya. Kaan faullü oynuyor.
Anneanne. Anneanne.
Efendim.
Ben büyüyünce maça giderim.
Evet, tabii ki maça gidersin.
Kaan da annemle evde oynar.
Evet, seni kim maça götürür?
E ben kendim giderim.
Kendin mi gidersin?
Götüren kendim giderim.
Tabii ki. Büyüyünce kendin gidersin. Kaan da annesiyle otursun, ne yapalım? Belki sen dayınla gidersin. Babanla gidersin. Babanla gidersin maça oğlum. Kimin maçına gideceksin babanla?
Galatasaray.
Galatasaray Beşiktaş.
Ben çok güçlü.
Kavga yok. Oyuncular kavga ediyor. Kaleciyle oyuncu kavgaya tutuştu. Kaleci faul yapıyor.
Bak.